Sinan Meydan, Hı, Abdülhamit sansürü. İkinci Abdülhamit hafiyelerle, jurnallerle, sürgünlerle nefes aldırmayan bir istibdat rejimi kurdu. Bu baskı rejiminin en önemli ayaklarından biri de basın sansürüydü. A K P iktidarı sosyal medya platformu Instagram'ı kapattı. yirmi iki yıllık siyasal İslamcı A K P iktidarının her geçen gün artan yasaklarıyla şekillendirdiği baskı düzeni, A K P iktidarının rol modeli ikinci Abdülhamit'in baskı düzeninin en önemli parçası, basın sansürünü akla getiriyor. Osmanlı'da on dokuzuncu yüzyılda ilk gazetelerin yayımlanmaya başlanmasından bir süre sonra basını kontrol etmek amacıyla çeşitli yasal düzenlemeler yapıldı. bin sekiz yüz altmış dört Basın Kanunu. Osmanlı'daki ilk basın kanunu, Sultan Abdülaziz döneminde, Fransız basın yasasından alınıp bin sekiz yüz altmış dörtte yürürlüğe koyulan Matbuat Nizamnamesiydi. Bu kanun görünürde bir sansür düzenlemesi değildi. Ancak bu kanuna göre gazete çıkartmak, her an geri alınabilecek bir ruhsata bağlıydı. Bu kanuna göre kurulan Matbuat Müdürlüğü'ne gazeteleri yayımlanmadan önce kontrol etme görevi verilmişti. Basın suçlarına zaptiye ve polis mahkemesi, gazetelerin geçici ya da süresiz olarak kapatılmalarına ise Meclisi Ahkam-ı Adliye karar verecekti. Gazetelerin kararı temyiz etme hakkı yoktu. Bu kanunla Osmanlı'da birçok gazete kapatıldı. bin sekiz yüz altmış yedi Ali Kararname. bin dokuz yüz dokuza kadar yürürlükte kalacak olan bin sekiz yüz altmış dört basın kanunundaki basın yasakları bir süre sonra Osmanlı hükümetine yeterli gelmedi. on altı Mart bin sekiz yüz altmış yedi tarihinde yayımlanan Ali Kararname ile basın yasakları artırıldı. Bu kanun, Sadrazam Ali Paşa'nın, Girit isyanında izlediği yanlış politikayı eleştiren muhalif basını susturma çabası olarak değerlendirilmişti. Namık Kemal'in İbret Gazetesi, bin sekiz yüz yetmiş üç yılında Namık Kemal'in, Vatan yahut Silistre, piyesinin sahnelenmesinden sonra kapatıldı ve Namık Kemal, Nuri Bey, Ebu Ziya Tevfik, Hakkı Efendi, Ahmet Mithat Efendi tutuklandılar ve daha sonra da sürgün edildiler. Bu dönemde Türk basınının ilk mizah dergisi Diyojen, onun ardılı Çıngıraklı Tatar ve Hayal de dahil olmak üzere birçok gazete ve dergi ya tatil edildi veya süresiz olarak kapatıldı. on iki Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altıda Sadrazam Mahmut Nedim Paşa da kısa süre yürürlükte kalan ilk sansür kararnamesini yayımlattı. Abdülhamit'in baskı rejimi. İkinci Abdülhamit'in, aşırı kuşkuculuğu, tahttan indirilme ve öldürülme korkusuyla da birleşince otuz üç yıllık saltanatı tam anlamıyla bir korku saltanatı haline gelecekti.
İkinci Abdülhamit'in aşırı kuşkusu ve büyük korkusu bakanları, orduyu, öğrencileri, ulemayı ve tüm sistemi çok sıkı biçimde kontrol etmesine neden oldu. İkinci Abdülhamit döneminde devlet görünüşte Bab-ı Ali'den, gerçekte saraydan yönetilirdi. Nazırlar neredeyse yetkisizdi. Bakan atamaları genelde bakanların haberi bile olmadan yapılırdı. Sorunlar sarayda görüşülür ve sarayda çözülürdü. Yabancı elçiler bile önemli işleri doğrudan doğruya sarayla görüşürdü. Bu durumu bilen bakanlar, koltuklarını korumak için saraya olabildiğince yanaşmaya çalışırdı. Devlet kademelerine getirilenler liyakate göre değil, sadakate göre belirlenirdi. İkinci Abdülhamit, kendisine en çok biat edenleri seçerdi. Hatta çeşitli rütbelerle, nişanlarla, ödüllerle, hediyelerle, yüklü maaşlarla kolayca satın alabildiği kişileri özellikle tercih ederdi. Kendisine sadık olacaklara yalılar, konaklar ve çiftlikler ihsan ederdi. Kendisine muhalif olanları da parayla veya çeşitli görevlere getirerek satın almaya çalışırdı. Kontrol edip satın alamadığı tehlikeli kişileri ise genelde sürgün ederdi. Abdülhamit'in korku saltanatı dört temel kavram etrafında şekillenmişti: hafiye, jurnal, sürgün ve sansür. İkinci Abdülhamit'in kuşkuları ve korkuları her şeyi denetleme ve herkesi kontrol etme içgüdüsüne dönüşmüştü. Bu nedenle bir hafiye teşkilatı kurmuştu. İkinci Abdülhamit'in güvenini kazanmanın ilk şartı ona jurnal vermekten geçiyordu. Buna jurnalcilik denirdi. Padişah, kendisine jurnalcilik ve hafiyelik yapanlara para ve çeşitli hediyeler verirdi. Hatta bunların önde gelenlerine saraylar, köşkler, çiftlikler hediye ederdi. İkinci Abdülhamit kurtulmak istediği etkili muhaliflerini ise ustaca ortadan kaldırmıştı. Örneğin, Mithat Paşa ve Mahmut Paşa'yı adil olmayan bir yargılamadan sonra Taif'e sürmüş, yaygın kabule göre orada öldürtmüştü. Bülent Tanör Abdülhamit'in baskı rejimini şöyle anlatıyor: Osmanlı ülkesi, ikinci Meşrutiyet'e kadar Abdülhamid'in baskıcı ve karanlık rejimi altında yönetildi. Başta Midhat Paşa olmak üzere, meşrutiyetçiler şu ya da bu yolla saf dışı bırakıldı, başkentten uzaklaştırıldı ya da satın alındı. Kişi güvenliği ve özgürlüğü tamamen yok edilerek, hafiyelik ve jurnalcilik ağıyla tam bir korku devleti kuruldu. Tahmin edilebileceği gibi, bu dönemde bütün devlet yetkileri padişahın elinde toplandı. Sadrazam ve vekiller basit birer idare amiri durumuna düştüler. İkinci Abdülhamit'in nefes aldırmayan istibdat rejiminin en önemli ayaklarından biri de basın sansürüydü.
İkinci Abdülhamit'in basın sansürü bin sekiz yüz yetmiş altı Kanunu Esasisi'nin on ikinci maddesine göre, basın, kanun dairesinde hürdür. Bu dönemde çeşitli düzenlemelerle basın kanunu olabildiğince ağırlaştırıldı. İkinci Abdülhamit dönemi basın sansürünün ilk örneği, Theodor Kasap'ın, Hayal adlı mizah dergisinde Kanuni Esasi'nin on ikinci maddesine gönderme yaptığı bir karikatür yüzünden üç yıl hapis cezasına çarptırılması oldu. iki Ekim bin sekiz yüz yetmiş yedi tarihli İdare-i Örfiye Kararnamesi ile hükümete, gerekli gördüğünde gazeteleri tatil etme ve hatta kapatma yetkisi verildi. Böylece ikinci Abdülhamit sansürüne yasal dayanak oluşturuldu. bir Mart bin sekiz yüz yetmiş sekizde ikinci Abdülhamit'in sadık adamlarından bir sansür heyeti kurularak Matbuat Müdürlüğü'ne bağlandı. Gazeteler basılmadan önce Matbuat Dahiliye Müdüriyeti'nde sansür heyetince kontrol edildi. Gazetelerde sansür edilen yerler boş çıktı. yirmi iki Ocak bin sekiz yüz seksen sekizde yeni bir Matbaalar Nizamnamesi yürürlüğe girdi. Bu kanun, matbaacıları, kitapçıları, dizgi harf dökümcülerini, kitap ve süreli yayın çıkaracakları kapsıyordu. Bu kanunla Eğitim Bakanlığı'ndan izin alınmadan eser yayımlamak yasaklandı. bin sekiz yüz seksen sekiz ve bin sekiz yüz doksan dört yıllarında yapılan düzenlemelerle ikinci Abdülhamit'in basın sansürü kurumsallaştırıldı. Karikatürde sansür hortlağı tabuttan çıkarılıyor. Açılan tabutun yanında, sansür, Sultan ikinci Abdülhamit'in elindeki levyenin üstünde, Matbuat Kanunu yazıyor. Kalem, sayı, yirmi dört, altı Şubat bin dokuz yüz dokuz, bin sekiz yüz seksen sekiz tarihli dokuz maddelik gizli bir talimatnameye göre, birinci basın, haberlerinde önceliği hükümdarın sağlık durumunun iyiliğine, tarım ürünlerindeki rekoltenin artışına ve Türkiye'deki ticaret ve sanayinin gelişimine verecekti. İkinci Maarif Nazırı ve Ahlak Komisyonu tarafından onaylanmayan hiçbir tefrika yayımlanmayacaktı. Üçüncü gazeteler, uzun edebi ve bilimsel makale yayımlamayacak, devamı var veya arkası yarın sözcükleri kullanmayacaktı. Dördüncü bir makalede boş beyaz yerler olmayacak, nokta, nokta çizgiler bulunmayacaktı. Çünkü bu şekilde ifadeler hatalı varsayımlara neden olabilir ve fikirleri karıştırabilirdi. Beşinci gazeteler, devlet görevlileri hakkında hırsızlık, zimmetine para geçirme, cinayet gibi yüz kızartıcı fiillerle ilgili suçlamaları yayımlamayacaktı. Altıncı sorumlu devlet yöneticilerinin kötü yönetimlerinden şikayet eden dilekçelerin yayımlanması yasaktı. Yedinci bütün tarihi ve coğrafi isimlerin ve özellikle Ermenistan sözcüğünün yazılması yasaktı. Sekizinci yabancı hükümdarlara karşı yapılan suikast denemelerinin ve yabancı ülkelerde hangi koşullar altında olursa olsun vuku bulan isyan teşebbüslerinin yayımlanması yasaktı.
Dokuzuncu bu yeni kuralların gazetelerin sütunlarında yayımlanması da yasaktı, çünkü eleştirilere neden olabilirdi. İkinci Abdülhamit basını kontrol etmek için gazetelere aylık ödenek bağlamıştı. Bu ödenek, gazete sahiplerinin saraya bağlılıklarına göre değişirdi. Saray hakkında övücü yazılar kaleme alanlar rütbe ve nişanlarla ödüllendirilirdi. Ramazanlarda saraya giden gazetecilere önemlerine göre diş kirası verilirdi. Abdülhamit kontrol etmek istediği yabancı basına da hediyeler verir, ihsanlarda bulunurdu. İkinci Abdülhamit'i rahatsız eden çok sayıda kelime yasaklandı. Örneğin yıldız, cinnet, kanuni esasi, ihtilal, anarşi, anarşist, grev, dinamo, dinamit, bomba, hürriyet, müsavat, uhuvvet, vatan, millet, zulüm, sosyalizm, beynelmilel, cumhuriyet, ayan, mebusan, kıta, infilak, veliaht, hasta, Mithat Paşa, Sultan Murat, Namık Kemal, hatta dönemin tanıklarına göre Abdülhamit'in burnunu çağrıştırdığı için, burun ve Girit'i çağrıştırdığı için, geride, kelimeleri bile yasaktı. Balon ve uçaktan söz etmek de hoş karşılanmazdı. İkinci Abdülhamit dönemi basın sansürü trajikomik olaylarla doludur. Örneğin, Servet-i Fünun dergisi bir sayısında çeşme başında dua eden bir yaşlı adam resmi basmak istemişti. Matbuat müdürü, bunun, işimiz duaya kaldı diye yorumlanabileceğini belirterek izin vermemişti. Saadet gazetesinde İsmail Safa, bahar gelmeyecek mi, bahar gelmeyecek mi diye yazınca sansür kurulu çileden çıkmıştı. Gazeteler Rusya'da meclisin açıldığı, İran'da anayasanın ilan edildiğini yazmaya korkmuştu. Yabancı hükümdarlara yönelik suikast haberlerini de verememişlerdi. Sarayın başarısız siyaseti ortaya çıkmasın diye Mısır, Sudan, Trablusgarp, Girit, Yemen, Ermenistan, Bulgaristan'dan söz etmek de yasaktı. Sadece gazeteler değil, dergiler ve kitaplar da sansürden geçerdi. Bu amaçla çeşitli kurullar kuruldu. Özellikle tarih kitapları sansür edildi. Padişah tarihten de korkuyordu, bazı sınıflarda bazı tarih konuları yasaklandı. Yurt dışından gelen postalar sıkı kontrol edilirdi. Gümrük memurları bir kitabın herhangi bir sayfasını koparabilirdi. Cahil sansür memurlarından biri Avrupa'dan gelen bir termodinamik kitabında geçen dinamik kelimesini dinamitle özdeşleştirerek kitabın yurda girişini yasaklamıştı. bin dokuz yüz ikide yasaklanan birçok kitap Çemberlitaş Hamamı'nda yakılmıştı. Yasak kelimelerden oluşan resmi bir liste henüz bulunamamışsa da yakılan, yasaklanan kitaplar ve gazetelerle ilgili bazı listeler bilinmektedir.
bin dokuz yüz ikide Matbaa-i Amire kapatıldı. Devlet matbaası meşrutiyetin ilanına kadar altı yıl kapalı kaldı. Sansür ve baskı nedeniyle birçok aydın ve gazeteci yurt dışına kaçtı. Avrupa'da Jön Türk basını doğdu. İkinci Abdülhamit, muhalif gazetecilerden ve aydınlardan hoşlanmazdı. Özellikle yeni Osmanlı aydınlarından Ziya Paşa ve Namık Kemal'den çok rahatsızdı. Ziya Paşa'yı Suriye valisi yaparak İstanbul'dan uzaklaştırdı. Namık Kemal ise bir jurnal üzerine tutuklandı. Berat etmesine rağmen Girit'te ikamete mecbur bırakıldı. O Midilli'yi tercih etti. iki nokta beş yıl sonra Midilli mutasarrıfı yapıldı. Sonra Rodos, son olarak da Sakız mutasarrıflığında görevlendirildi. Böylece merkezden uzak tutuldu. İkinci Abdülhamit döneminde sudan bahanelerle gazeteler ve dergiler kapatıldı. İmtiyaz sahipleri cezalandırıldı. İkinci Abdülhamit sansürü, Osmanlı'da özellikle politik ve sosyal tartışmaları engelledi. Bu durum, yeni Osmanlılarla başlayan ulusal bilincin gelişme sürecini olumsuz etkiledi. Siyasal tartışmaların yasaklandığı bir ortamda bilim, teknik ve edebiyat yayınları öne çıktı. Görülen o ki rol modeli ikinci Abdülhamit olan A K P iktidarı, sansür ve baskı rejimi konusunda da ikinci Abdülhamit'i örnek alıyor. Ancak tarih, hiçbir baskı düzeninin sonsuza kadar sürmeyeceğini gösteriyor.